Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte Beaulis'in yeni çıkan Lights On isimli koleksiyonunu inceliyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Öncelikle tipim ve sesim için lütfen kusura bakmayın. üç gündür bayağı hastayım. Ondan öncesinde de bir ufak operasyon geçirdim. Üstüne bu gribal enfeksiyon falan derken kendimi çok iyi hissetmiyorum ama bu koleksiyonu bana çok sorduğunuz için hemen sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle koleksiyondaki ojelerle başlamak istiyorum. Sizlere göstermek için bütün renkleri uyguladım tırnaklarıma. Ojelerin gerçekten her biri birbirinden güzel. Şöyle uygulanmış hallerini de göstereyim. Şu işaret parmağımdaki dokuz yüz on yedi numarası. Buna ayrı bayıldım. Orta parmağımdaki dokuz yüz altı numarası. Ve yüzük parmağımdaki de dokuz yüz on dokuz numarası. Ojelerin hepsi yansımalı renkler ve aşırı güzeller. Ben açık gri bir ojenin üzerine uyguladım. Siz isterseniz bambaşka renklerin üzerine de uygulayabilirsiniz. Ben de o şekilde vakit geçtikçe deneyeceğim. Beyazın üstüne de çok güzel oluyor bu renkler. Siyahın üstüne de harika duruyorlar veya işte pembe, mavi, lila falan o tarz renklerin üzerinde de müthiş duruyorlar. Yani şu yansımalı ojelerin Türkiye'de olmasına aşırı sevindim ve bunu Beaulis gibi uygun fiyatlı bir marka çıkardığı için ayrıca mutluyum. Gerçi diğer koleksiyondaki ürünler çok da uygun fiyatlı değil ama olsun. Şimdi ilk olarak ben fondötenimi uygulayarak başlayacağım. Physicians Formula'nın Butter Believe It fondötenini kullanacağım. Bu biliyorsunuz hem fondöten hem kapatıcı. O yüzden bugün her ikisi için de bu ürünü kullanmak istedim. Vallahi göz altlarımı kapatmaya çok da yetmedi ama artık olduğu kadar. Hızlıca bir kaşlarımı da doldurayım. Rila by Revolution'ın kaş kalemini kullanıyorum. Ve The Derm Lab Beauty'nin bu kaş sabitleme jelini kullanacağım. Bunu çok seviyorum biliyorsunuz. Evet, şimdi koleksiyondaki diğer ürünlere geçebiliriz. İlk olarak şöyle bir allığımız var. Beaulis Droplets isimli. Likit allık beş yüz doksan numarası. Tasarımı gerçekten çok hoş olmuş. Şeffaf bir allık. Gördüğünüz gibi cildin pH'ına göre renk değiştiriyor. Hafiften pembeleşmeye başladı. Şöyle uyguluyorum hemen. Bu arada koleksiyondaki bazı ürünleri denedim ben ama bu allığı denememiştim. Aa, çok tatlı duruyor. Rengini, ıslak duruşunu çok beğendim. Yalnız altındaki ürünü kaldırdı arkadaşlar. Şu tarafa elimin üzerinden parmağımı alıp uygulamayı deneyeceğim. Şöyle elimin üstüne bir miktar aldım. Buradan uygulayacağım.
Bu arada gördüğünüz gibi öyle abartı bir pigmentasyonu yok. O yüzden rahat uygulanıyor. Maalesef bu şekilde de uyguladığımda altındaki fondöteni kaldırıyor. Çünkü biraz fazla yapışkan bir yapısı var. O yüzden muhtemelen şöyle burnuma da geçeyim azıcık. Evet, şu böyle glossy duruşu ve verdiği renk çok güzel fakat yani altındaki ürünü kaldırdıktan sonra çok da bir anlamı kalmamış oluyor. Şimdi sırada aydınlatıcılarımız var. İki çeşit aydınlatıcısı vardı. Ben ikisini de aldım sizlere göstermek için. Şu birazcık koyu gibi duruyor. Bu daha güzel olacakmış gibi duruyor. Koyu olan dokuz yüz doksan yedi numara Sun Gold rengi. Açık olansa dokuz yüz doksan sekiz Stars Come rengi. Şimdi ikisini de elimin üzerinde göstereyim. Bu koyu olan rengimiz. Ay, kapağından bir tık zor çıkıyor. Böyle hafiften bakır alt tonlu bir aydınlatıcı ama e, şişesinde gözüktüğü kadar koyu değilmiş bu arada. Yine de kullanılabilir bir ölçüde. Şimdi diğerine geçelim. Bu açık rengi efsane güzel duruyor arkadaşlar. Böyle hafif bir pembe alt tonu var ama daha çok beyaza dönük. Şimdi şu koyu renkli olandan şu kısma uygulayayım biraz. Hani bunu da yüzümde görmüş olalım istiyorum. Ben bunu yazın rahatça kullanırım. Hafif bir ten rengim bir tık koyulaştığında. Bu arada küçük küçük simlerden oluşuyor ama genel baktığınızda metalik görünümdeler. Şimdi açık renkliye geçiyorum. Ay, açık renkli harika duruyor arkadaşlar ve yayılmaları çok rahat. Bunu daha önce denememiştim. Şöyle bir elimde dursun. Sabitleniyor mu bir bakalım. Burnuma da bu açık renkliden geçiyorum. Bayağı tatlı duruyor. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Aydınlatıcı da fondöteni kaldırıyor. Yani rengi inanılmaz güzel duruyormuş ama yani keşke böyle olmasa. Elimde şöyle bir bakıyorum. Yok, sabitlenmiyorlar arkadaşlar. Ya şu anki görüntü gerçekten çok güzel. O ıslak ıslak metalik duruşu çok iyi ama dediğim gibi aslında yakından baktığınızda fondöten baya baya kalkmış durumda. Şimdi sırada bir far paletimiz var. Beaulis Lights On sekiz yüz on iki numara Nautical isimli bu far paleti. Ben bunu sitede gördüğümde bayağı toz bir far paleti sanmıştım. Meğer değilmiş. Kargo geldiğinde böyle kremsi yapıda olduğunu görünce şaşırıp denedim hem elimde hem gözümde. Çok başarısız bir far paleti maalesef.
Ee, hemen şöyle renklerini göstereyim size. Renkleri böyle baktığınızda gerçekten şahane duruyor. Hatta mesela şu mavinin içerisinde açık pembe küçük küçük simler var. Yeşilin içerisinde altın renginde simler var falan. Bayağı ilgi çekici duruyor ama e, o kadar yağ formunda ki yani şöyle dağıttığınızda gözünüzde hiçbir şey kalmıyor. En son kalan renk katlanma çizginize anında doluyor. Şimdi uygulayalım. Hangi rengi uygulayalım? Gözde en kötü duran renkler bu arada şu üçü. Mavi, yeşil ve beyaz. Ee, bakalım bir şunu uygulayayım. Kahverengiyi. Yani kremsi yapıda diyemem ben bu farlar için. Bayağı bildiğiniz yağ gibi. Hadi diğer tarafa da maviyi uygulayayım. Bunu da görmüş olun. İlk uyguladım. Vay be dedim, hani Beaulis neler yapmış falan. Ondan sonra zaten direkt böyle rengi soluklaşmaya başlıyor. Ve beş dakika sonrasında katlanma çizgimde bütün farı <laughs> gördüm. Şöyle göstereyim, uyguladığım far direkt katlanma çizgimde birikti. Ben bunu şöyle bir sileyim. Ve şu aydınlatıcıları krem far gibi uygulamayı deneyelim. Bakalım bunlar gözde birikme yapıyor mu? Çok iyi duruyor. Yok, bunlar da kesin yapacak çünkü inanılmaz yağ gibiler ya. Niye bu kadar böyle yapmışlar? Diğer tarafa da şu koyu renkliyi uygulayayım. Yani tam bir glossy göz makyajı oluyor fakat işte o çizgilere dolma olayı. Şöyle birazcık bakayım. Yok arkadaşlar, direkt doluyor, bakın görüyor musunuz? Maalesef yapı olarak e, baya baya sınıfta kaldılar. Gözlerim böyle kalsın arkadaşlar. Son olarak koleksiyonda iki tane lip gloss'umuz var. Bunlar da birbirinden kötü. Şu beyaz olan dokuz yüz altmış sekiz numara White Orchid rengi, pembe olansa dokuz yüz altmış dokuz Pink Orchid rengi. Ambalajları, görüntüleri inanılmaz güzel duruyor. Gerçekten çok güzeller. Hatta dudağınıza ilk uyguladığınızda da çok iyi duruyorlar. Fakat ondan sonra o kadar yapış yapış bir hale geliyor ki böyle sadece bir kere kullandım akmış mesela ve bu kısımları yapış yapış şu an. Önce şeffaf olanı uyguluyorum. İlk uyguladığınızda yağ gibi hissediyorsunuz. Böyle içerisinde tatlı küçük küçük simler var. Şöyle elime de uygulayayım.
Bu beyaz olan hiçbir şekilde renk vermiyor. Şimdi pembe olana geçelim. Pembe olanın böyle dudakta bıraktığı o hafif renk ve içerisindeki simlerin renkleri benim çok hoşuma gitmişti. Böyle mor ve pembe ışıltılar var. Şöyle baktığınızda dudakta da çok güzel duruyor. Ama birazcık bekleyelim şimdi. Evet, şimdi üzerinden birazcık vakit geçti ve şu yapışkanlığını size göstermek istiyorum. <laughs> Gerçekten korkunç bir yapışkanlık hissi var. Yani ağdalaşma değil bu arkadaşlar. Bildiğiniz yapıştırıcı gibi, uhu gibi düşünün. Yani şu an dudaklarımda o kadar rahatsız bir hissiyat var ki inanılmaz. Makyajı hiç yakından göstermiyorum bu sefer çünkü her şeyiyle çok kötü durumda. Ben hemen bugün denediğim ürünleri şöyle bir toparlayayım. İlk olarak bu aydınlatıcılardan başlayayım. Aydınlatıcıların duruşu çok güzel, yani siz de görüyorsunuz. Harika, böyle ıslak ıslak duruyor. Fakat altındaki fondöteni direkt kaldırıyor. Gördüğünüz gibi göz kapağında far olarak da kullanılmıyor çünkü bu da çizgilere doluyor. Allık aynı şekilde verdiği renk harika duruyor. Islak ıslak bir görüntü yaratıyor fakat yine alttaki ürün kaldırıyor. Hatta bu aralarında en çok kaldıran ürün diyebilirim. Yani şu far paleti harika olabilecekken çok kötü olmuş. Yani keşke bunu sabitlenen yapıda yapsalarmış ve bir tık daha az yağ formunda olsaymış müthiş olurmuş ama şu an hiçbir şekilde oluru yok arkadaşlar. Lip glossları bakın sadece iki kere kullandım. Bu kısımlarından akmış ve buralarda yapış yapış. Yani çok garip bir formül bu. Yani size yapışkanlık gücünü şöyle göstereyim. Birbirine yapışmışlar. Ay, ayrıldı. Bence koleksiyondaki en güzel ama en güzel ürünler kesinlikle bu ojeler. Bu ojeleri mutlaka edinin. Çünkü gerçekten muadili olmayan renkler harika duruyorlar. Siz de gördünüz zaten. Ben çok çok beğendim. Yani koleksiyondaki tek alınması gereken ürünler bu ojeler bence. Diğerleri gerçekten çok çok başarısız olmuş. Şu yapışkanlık inanılmaz. Gerçekten komik. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok çok sevinirim. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Siz bu koleksiyondaki ürünleri nasıl buldunuz? Lütfen aşağıda yorumlarda buluşalım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.